Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size güzel bir temel kavramlar sorusu seçtim. T Y T ayarda diyebiliriz birazcık. Bazı arkadaşlarınıza soru kolay gelebilir tabii ki ama arkadaşlar soru kolay deyip geçmeyin. Bu tarz sorularda soruya bakış açısı önemlidir. Farklı bakış açılarına da açık olun arkadaşlar. Direkt yani kolay deyip soruyu damgalamayın. Yani şöyle bir çözümünü izleseniz sizin için de faydalı olacaktır. Belki aynı çözüm yapmış oluruz. Belki siz farklı bir çözüm yaparsınız. Onu da yoruma yazarsanız diğer arkadaşlarınızla bizler de farklı çözümleri görmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar hemen soruya geçmek istiyorum. A, B, C, D, E ve F farklı rakamlar. A, B, C, D ve E, F iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre A B artı C D artı E F ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye sormuş. Tabii ki de arkadaşlar burada A, B, C, D, E, F'ye ayrı ayrı rakamları verip bunları toplayıp toplayarak şıkları bulmaya çalışabilirsiniz. Ama bu birazcık uzun bir yöntem olur. Şöyle yapalım bence. Biz bu ifadenin alabileceği en küçük değeri ve en büyük değeri bulalım. En küçük değeri ve en büyük değeri bulursak zaten bu toplam bu en küçük değerle en büyük değerin arasında olmak zorundadır. Şimdi o zaman burada önemli olan şu: A B artı C D artı E F ifadesi en küçük ne olabilir? Arkadaşlar şöyle yapacaksınız, bakın burada en küçük değeri bulurken en küçük rakamları onlar basamağındaki sayılara vermeniz gerekir. Yani şöyle düşünün bak, A'ya bir versem o zaman B'ye arkadaşlar sıfır verebilirim değil mi? Yani A B sayısı en küçük on olabilir. Artı C'ye iki verelim arkadaşlar. O zaman D'ye de bir veremeyeceğime göre, farklı rakamlar dediğine göre sıfır veremem, bir veremem, iki de veremem. Buraya yazdığım için üç yazabilirim. Hatta bakın şöyle düşünün. Eğer üçü ben buraya yazarsam o zaman buradaki E'ye dört, beş, altı gibi sayı vermem gerekecek ki sayı daha da büyüyecek. O zaman ben buraya üç değil de buraya dört diyeyim arkadaşlar. Burası yirmi dört olsun. Çünkü E F sayısını daha da küçültmüş olacağım. Bakın E gördüğüm yere de üç yazarsam bu sefer de arkadaşlar F'ye ne kalacaktır? beş kalacaktır. Yani bu ifadenin alabileceği, bu toplamın alabileceği en küçük değer on artı yirmi dört artı otuz beşten altmış dokuzdur. Alabileceği en büyük değeri de aynı mantıkla bulacağım ve en büyük rakamları vermeye çalışacağım. Burada mesela arkadaşlar A'ya ne diyelim? dokuz diyelim. C'ye ne diyelim? sekiz diyelim. Şöyle bir yöntem kullanayım arkadaşlar. Artı dedim. Sonra E'ye ne diyelim arkadaşlar? yedi diyelim. Buradan sonra istediğiniz rakamı büyükten küçüğe doğru verebilirsiniz. dokuz, sekiz, yediyi veremeyeceğime göre arkadaşlar burada B'ye altı diyebilirim. Burada D'ye arkadaşlar beş diyebilirim. Burada F'ye de dört diyebilirim. Yani bu üç sayının toplamı en fazla doksan altı artı seksen beş artı yetmiş dörtten bunu toplarsak ne elde ederiz? iki yüz elli beş elde ederiz. iki yüz elli beş olabilir. Arkadaşlar bu toplamın alabileceği değerler o zaman altmış dokuz ile iki yüz elli beş arasında olacaktır. altmış dokuz ile iki yüz elli beş arasında sadece ne var? iki yüz var. Yani bu toplam iki yüz olabilirmiş diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.